Alman piyanist David Martello ve piyanosu bu görüntülerle Taksim direnişinin simgelerinden biri oldu. Piyanist Martello, Taksim Meydanı'na müdahalenin gerçekleştirildiği cumartesi günü yine Cumhuriyet Anıtı'nın önünde direnişçilere müzik ziyafeti veriyordu. Martello piyanosunun tuşlarına basarken polis basınçlı su ve gaz bombalarıyla müdahaleye başladı. Martello mücadeleden vazgeçmedi. Piyanist piyanosunu da aldı, bu kez konser vermek için Harbiye'ye gitti. Polis müdahalesinde yaşananları ulusal kanala anlatan David Martello'nun asistanı, Harbiye'deki konsere de izin verilmediğini söyledi.
To put on a performance in Harbiye because Taksim Square is blocked off.
Taksim'e müdahale olduktan sonra Martello Harbiye'de piyano çalmak için buraya geldi.
The moment he took out his piano, the police all congregated and pushed him back and made him put his piano inside.
Ancak polis piyanoya el koydu ve Martello'yu gözaltına aldı.
Now he's done nothing violent. They are taking his piano away.
Martello ile birlikte piyano da polis tarafından gözaltına alındı. Suç aleti olarak değerlendirilen piyano, esir alınarak Kasımpaşa'daki 7 Emin Otoparkı'na çekildi. Gözaltına alınan piyano, Ulusal Kanal kamerası tarafından işte böyle görüntülendi. Önceki gün otoparka çekilen piyanonun esareti sürüyor.